Merhaba. Anneciğim merhaba, nasılsın? Kızgın mısın? İçini dök diye geldin.
Sayın Başkanımızdan, sayın yöneticilerimizden bir yıllık bir süre kaldı. Bu süre içerisinde bahsettiğim bu güzel beldenin modern haline gelmesi için, yani parklarıyla, yollarıyla, aydınlanmasıyla çok güzel bir, herkesin gıpta edeceği bir e, belde olması yönünde o çalışmaların hemen başlatılması yönünde Sayın Belediye Başkanımızdan, Başkan Yardımcılarımızdan, Sayın yöneticilerimiz, yöneticilerimizden özellikle istirham ediyorum, teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Belediye başkanlığı adaylığı noktasında, hatta onun öncesindeki ilçe başkanlığı adaylığım noktasında geçmiş yıllarda ilk siyaset adımını Güzelçamlı'da atmıştım. Belediye başkanlığı adaylığında da hemen hemen ilk toplantımı Güzelçamlı'da yaptım. Seçildiğimde de hizmete Güzelçamlı'dan başladım. Ve bir zamanlar bataklık alanı gibi olan, bilirsiniz alt taraftaki alanda, altyapısı bitmemiş alanda, artık oturulamaz hale gelmiş olan alanda ilk yıl tam iki yüz beş bin metrekare sathi kaplama yol yaptık. Ve devamında da aşağı yukarı kırk bine yakın e, parke taşla Güzelçamlı'nın bazı alanlarında yol yapımını devam ettirdik. Tabii Güzelçamlı'nın en önemli konusu altyapı. Özellikle de foseptiklerin e, araçlarla çekimi pahalı hale gelince otomatikman altyapının ne kadar eksik olduğunu ve ne kadar önemli olduğunu hep beraber kavradık. Geçmiş yıllarda e, tankerlerin çekim ücretleriyle ilgili hiçbir itiraz gelmezken, özellikle Güzelçamlı'da foseptik çekimleri ya da altyapı ile ilgili hiçbir talep gelmezken bu sene talep patlaması oldu. Davutlar'ın arka caddelerinde aşağı yukarı iki yüz elli bin metrekare yol yaptık. Bütün eski o bataklık olan bölgeler bitti. Ana caddeyle beraber o bölgeyi taçlandıracağız. Güzelçamlı'da da Özel Türk Caddesi'ni yapmak kaydıyla dikkat çekici bir e, hizmeti tekrar Güzelçamlı'ya sağlamış olacağız. Tabii ihtiyaç bitmez, eksik bitmez. E, ama şunu bilmenizi istiyorum ki zaten size ait olan belediye kaynaklarını ilk günden itibaren güncelleyerek, ihale yapmadığım bir tane belediye mülkü bırakmadan, alt kiracı ilişkisine izin vermeden, sizin size ait olup birilerinin cebinde boş boş duran paralarınızı son kuruşuna kadar tahsis ettim. Bu hizmetler böyle yapılır.
Bizim en büyük sorunumuz foseptik.
Bütün komşulardan e, rahatsız oluyorlar.
Evimde tozdan topraktan oturamıyorum. Defalarca belediyeye müracaat ettim. Başkanın yanına gitmeye çalıştım, görüştürmediler. Lütfen bu yola bir çare bulunuz.
Geneli ilgilendiren bir soru sormak istiyorum. Sanırım metreküp ücretleri değişti, arttı biraz e, suların. Bir de orada e, katkı payı diye bir e, ücret var. E, bu sanırım ka- e, kanalizasyon hizmetine karşılık alınan bir ücret, değil mi? E, bunun iptali söz konusu olabilir mi? Bizim kanalizasyon hizmetimiz yok mesela. O yüzden e, ASKİ'den sorumlu müdürümüze soruyorum bu soruyu.
Herkes toplanmışken söyleyeyim. Belediyemizin şu anda e, bu faaliyetleri devam ediyor ücretsiz. Sayın Başkanım da bize destek oluyor sağ olsun. E, herkesi bekliyorum. kırk yaş üstü üzeri ağırlıklı.
Duyuru, duyuruyu da yaptık diyorsunuz.
Duyuruyu da yaptık başkanım. <laughs>
Devlet Kuşadası'nı uzunca bir süredir unuttu. Yani Davutlar yolunu yaptıramadık. on beş yıldır. Bakın çevre yolunun peyzajı bana ait değildi, karayollarına aitti, ben yaptım. Davutların merkez yolları bana ait değildi, devraldım, ben yapıyorum. Yani devletin yapması gerekeni de biz yapıyoruz.
Ama bunları da zaten halka sizler hizmet olarak e,
Benim hizmet alanım değil ama. Bakın onu anlatmaya çalışıyorum.
ama o zaman öyle dersen olmaz ki.
Bu benim hizmet alanım değil. Ama benim hemşerilerimin oraya daha çok ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için devralıyorum ve yapıyorum.